Ki o skolyoz yok oldu.
Valla inanın ki
Hocam ya öyle olmuştu ya da ben size mesaj gönderdim. Siz niyet etmiş olabilirsiniz. Yani bir durum var, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Yani şöyle bir şey, skolyoz böyle çıplak gözle net bir şekilde yani görünüyordu. 20 19 derece.
19 derece skolyozu vardı ve sadece siz videomu izleyerek oğlunuzun skolyozunun düzelmesine vesile oldunuz.
Yani, evet, bir de yani kendisi zayıf bir çocuk olduğu için kemikleri böyle sayılıyor. Yani böyle sağ tarafa doğru 19 derece net bir şekilde, yani çıplak gözle herkes anlayıp, yani bakınca herkes fark edebilirdi. Bir de kamburluk. Ben daha önce size mesajla yazmıştım. Bir kere siz bizi canlı yayında aradınız ama oğlan salona yanıma gelmediği için çalışma yapamamıştık. Diyorum herhalde siz zihninize geçirdiniz. Bir de ben niyet ettim, düzeldi. Ben gerçekten büyük hayretler içerisinde kaldım.
Bravo. O zaman geçen sene değildi, bu yakın zamanlarda oldu, doğru mu?
Evet, yakın zamanlarda bizi aramıştınız. Ondan sonra ben hep niyet ederek videoları...
Tamam, hatırladım galiba. Oğlum gelmek istemiyor demiştiniz. Ben de öyle...
Hocam onun bir sorunu var. Onun daha sonra size yazdım, bazı sorunları vardı. Bir de ani olmuştu. Ben hiç beklemiyordum siz bizi arayacaksınız. Peki biraz ani oldu.
Tamam.
Çalışma yapamadık.
Valla o zaman bütün dünya duysun. 21 derece skolyoz.
Kesinlikle.
Biz hiç çocuğunuza çalışma yapmadığımız halde düzelmiş.
Hocam bir de kamburluk vardı. Yani böyle ben şu kürek kemikleri çok ilerideydi.
Tamam.
Bir şu şekilde size tarif etsem, kürek kemikleri böyle.
Tamam. Ve valla şifa oldu.
Burada çok
Şifa olsun. Bravo. Haydi. Şimdi siz
Hocam benim yeğenimin de skolyozu var.
tamam, bir saat tamam.
Ona çalışabilir miyiz?
Şunu bir bitirelim ondan sonra. Lütfen parmak kaldırsınlar. Kaç kişinin boyu uzadı? Herkes el kaldırsın.
Benim
Tamam. Şule Hanım kaç santim uzadı?
Benim. Bir santim hocam. Bir santim.
Sizin Mehmet'in.
Bende de bir santim.
Emel Hanım sizin?
1,5.
1,5.
1 santim hocam.
Nilgün Hanım kaç santim Nilgün Hanım?
1 santim.
1 santim. Peki başka?
Torunumun da 1 santime yakın hocam.
Kimin?
Torunumun.
Tamam, torununuza şifaya vesile oldunuz.
Niyetlendim.
Ve Hüsnü Hanım siz?
Hüsnü Hanım, Önder 1 santim uzadı. Sesiniz kapalı.
Hocam biz kilo için çalışmıştık.
Bir saniye.
Bir santimden fazla.
Önder'in 1 santimden fazla uzadı. Lütfen Caner abi ve Leyla Hanım.
Ben de 1 santim uzadım ve oğlum da 1 santim uzadı.
Maşallah. Ve lütfen Adil Hanım siz.
2 santim öğretmenim.
<laughs> En fazla siz faydalandınız. Bravo. Oğlunuzun skolyozunun düzelmesi ve boyda 2 santim uzunluk. Ayşegül Hanım siz?
Ben 1 santim hocam.
Tamam. Ne mutlu.
Peki bunu bir bacak içinde yapabiliyor muyuz hocam eşitlenmesi için? O çadır hariç, yani onlar hariç.
Anlayamadım. Yeniden söyleyin.
Yani tek bir bacak içinde yapabilir miyiz bu çalışmayı?
Tabii ki mesela bir bacağı diğerine göre kısa. Hatta belki inanmak zor olacak. Fakat siz inanırsınız da başkaları belki zorlanır. Denizli'de 2018 bahar aylarında bir bayanın, 40 yaşlarında bir bayan da eğitime katıldı. Vallahi ayağı tam 6 santim kısaydı. Yani şöyle ayağının pençesine basıyordu. 6 santim kısa, topuk 6 santim kısa.
Evet. Evet hocam.
Tamamen düzeldi. Ve eğitim bitti. Akşama kocası geldi. Kocası şoklardı.
Sadece bu çalışma mıydı hocam yaptığımız, yoksa başka çalışmalarda yaptım?
Sadece bu çalışma. Sadece bu çalışma ve onun videosu YouTube'da duruyor.
Ha.
YouTube'a çektim, koydum onun videosunu.
Hocam kamburuyu nasıl yapacağız hocam?
Yani şu, demeye çalıştığım sizin sorunuzun cevabı, hangi ayak kısaysa onun uzamasına vesile olunur. Şurada o, hani size dedim ya bu akıllı bir şifadır diye, kısa ayak gelir, normal seviyede durur. Yani kısa ayak uzar uzar öbür ayağı geride bırakır falan olmaz. Gelir tam durması gereken yerde şık durur.
Anladım.
Caner abi.
Hocam, şimdi bu boy uzunluğunu kısalığını ben fazla kafama takmıyorum da eşim çok takıyor. Bunun genetik olarak anne veya babadan geldiğini nasıl kullanabiliriz?
Tamam çok...
Veya yok edebiliriz?
Ha. Biz onun genetiğini yok etmeyelim. Yani genetiğine karışmayalım. Zaten görmüştük ya, kimden geldiğini hemen aya ve güneşe bakarak anlayacaktık.
Evet.
Bizim bu yaptığımız çalışmayı her hafta yapın. Her hafta 1 santim uzayın. Tabii bu bir sene içerisinde 8-9 santim oluşursa en ideal boy olur.
Yani.
Düşünün bir senede 10 santime ulaştınız.
Haydi.
Hocam, kamburluk nasıl düzeltebiliriz?
Söyleyin. Tamam. Zaten onu hep sabahtan beri yaptığımız çalışmaya da yine de anlatalım. Önce şu boy çalışmasını tam bir paketleyelim, bir kenara koyalım.
Tamam. Tamam hocam.
Sizler bence 20 günde bir bu boy uzatma çalışmasını yapın. Her defasında 1 santim uzadığınızı ya da 2 santim uzadığınızı gördüğünüzde ne olur? Bir sene içerisinde 10 santim, 9 santim, 8 santim uzamışsınız. Ve bir insanın boyunda 10 santimlik fark bence yeter. Ve siz eğer hakkınız varsa başkalarının da şifasına, boy uzamasına vesile olabilirsiniz. Hem de onların hiç haberi bile olmadan. Peki bu arada bedeninde bir sıkılaşma fark edenler var mı? Lütfen Hüsnü Hanım söyleyin, ne sıkılaşması oldu?
Ben kendimi daha böyle bir 75'e 86 için kilomu saklamaya gerek yok. 86 kiloyum da daha hafif hissediyorum. <laughs> Ne bileyim, ya oruç olduğuma daha çok acıktım. Ama ben kızıma çalıştım kendimden ziyade. Kızım hafif.